Şunu. Anne, bunun rengi neydi?
Pembe.
Ay anne, şunu.
Kırmızı mı?
Sarı.
Tamam, sarı yapacağım. <laughs> Ben yarın mavi kullandım.
Dün.
Evet. Evet, dün.
Ne yaptın? Öyle yanına gelmeyebilir de yere koy yer. Havuzda ne yaptın Eva?
Yüzdüm ama bir tane yanımda ama benimle oyun oynamadı kız.
Neden?
Çünkü biz onunla bir tane araba vardı, onu vermedim ve oynamaya başlamadı benimle.
Küstü mü sana?
Evet, küstü.
Verseydin sen de.
E sen de paylaşımcı olmuyorsun ki.
Evet, olmuyor çünkü o sinirli kıza.
Ha kız, yani normalde sen paylaşımcısın ama kızı mı sevmedin?
Evet.
Anladım.
Kızı sevmedim. Çabuk yapacağım.